Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kandemir. Bugün sizlerle Clash of Clans çarı yedi yirmi dört e, nasıl açık tutulur onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Clash of Clans çarınız bilgisayarda oynayan bazı arkadaşlar var bu bilgisayar için. Bunu da söyleyeyim. E, bir beş altı dakika durunca arkadaşlar e, çar böyle hata veriyor, bağlantı kesildi falan filan diyor. Ee, onun dememesi için ve hani kimsenin saldıramaması için, yedi yirmi dört açık durması için şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu program var arkadaşlar, ben bunu açıklama kısmında vereceğim. G S Auto Clicker. Bunu indiriyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Kurulumu zaten basit kuruyorsunuz. Ne diyor? Wrong diyor. Aç, aç, ben de açık herhalde. Dur, kapatayım bir saniye. Evet. Açayım. Evet. Kurulduktan sonra bu şekilde açıyorsunuz, size bu şekil geliyor. Sonra Clash of Clans çarınızı açıyorsunuz. Bunu köşeye alıyorsunuz. F sekiz diyor. Klavyeden F sekiz tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve pardon, bir tane F sekiz pardon. Bu boşluk, bir tane bu yeşil alan boşluğa tıklıyorsunuz. Sonra F sekize basıyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi sağ alt köşede Clash F sekiz stop, yani devreye girdi. Durdurmak için F sekizi tekrardan basın diyor arkadaşlar. Bu arada mouse'umuza hiçbir işlem yapamıyoruz gördüğünüz gibi. Hiçbir işlem yapamazsınız. Bunu sadece arkadaşlar, e, okula vesaire işe vesaire dışarı çıktığınızda yapabilirsiniz. Yani o yüzden bilgisayarla yatarken yani böyle işlem yapamazsınız, hiçbir şeyle oynayamazsınız. Bu şekilde kalır ekranda. E, bu kadar arkadaşlar. Kurulum basit, e, yapım basit. E, kendinize iyi bakın. <clears throat> Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapın arkadaşlar. Yardımcı olurum.